Merhaba rap sever arkadaşlar. Benim adım Şehinşah A K A Hasan Sap. Yıl iki bin on dört. Kah üzüldük, kah ağladık, seneler geçti. Beraber. Hep benden bir albüm beklediniz. Şimdi o albüm çıktı. Almak sizin boynunuzun Porsche'u. Almadan önce tabii ne alacağınızı merak ediyor olmanız gayet normal. Yani ne alacağız? Bu adam bize ne verecek? Ulan bilmiyor musunuz? Yıllardır zaten parça yapıyorum. Yaptığım rapler ortada, senelerimi vermişim lan. Ben bu iş için doğmuşum lan. Ne diyorsunuz? F K'ları kazanmışım. Siz daha ne alacağımızı soruyorsunuz mu? Ama soruyorsanız, merak ediyorsanız size bu snippet'ı dinleteceğim. Ama daha da darlamayın. Tamam. İlk şarkı düşünmemek
Düşünmeyi düşünmemek ne zevkli şey. Bir an olsun üzülmemek ne zevkli şey. Kaybolduğum sokakta birinin ağzında sakızı, birinin altında karısı, birinin aslında misyon insan. Biz sokakta birikir ağzında biteriz, herkesin derdi kendi bir filmin bandında dilimin.
<clears throat> diye e, giden güzel bir parça yani. Farklı. Fark bizde aga. İkinci parça Tirat.
Arkadaşlık, hassaslık ve incelik isteyen bir iştir. Öyle kabalığa, özensizliğe, alaycılığa gelmez.
Benimle kaybedersen ailedensin. Gayet adi, yersen afiyetle, vefalı yaren adi. Şayet ait, hissetmek adeta bir işkence Kerbela. Sadakat ister Ali. İstimali niyetin, diyetin, cibiliyetin, görünüşü iyi diyelim, ciğerini bil yeğenim, samimiyetin yerim, lekeli sicilin neyi, cihetin bile hileli münasebetin iyi. Çetin bir karmaşa, benimki arkadaş.
Yeah, gaza geldim. Neyse, üçüncü parça.
Ne varsa kafada var.
Oğlum yaksana şunu artık, yeter.
Oğlum dur biraz soğutalım.
Oğlum niye soğutuyoruz ya, sıcak sıcak içiyorum.
Avradım kalemim müsvedde mülkü, dilimde dolaşan yo bir müptezel türkü. Üsteler çünkü çürük zümreler, sürçü züppe cümleler, kurup güttü külçeler güldü. Harman kafayla dayanamam bana koru bul. Şeyhoda balya balya marihuana bulunur. Tamam da bana kadar bir kapak oda kalan. Fakat o kadar aga ne varsa kafada var. Harman kafayla dayan.
Cigaralık. Cigaralık. <clears throat> Evet, bu da böyle bir parça. Umarım beğenirsiniz. Dördüncü parça Sayın Türk.
Bir kibrit al, sigara yaktı, kutuyu çalma gider ayak. Fikre bak, fiktifar, pekmek arası ittifak. Afganistan istila, Irak'ta bitti şimdi var. Sana da kafası bitti, cebi delikli, pili bitik diyar. Hamurun kafası.
Uh, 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 uh.
Sayın Türk, Sayın Türk, gezer cebren ve hile ile korku kul. Türk, Sayın Türk, neden hukuku kuşanacak oldu o? Sayın Türk. on iki yıldır aynı sömürü süre gelen kim örtsün üstü yazılı yedi yıl oldu tahminen ilk verse'ün sözünü. Vardır her kabahatin bir sözlük özürü, sil yaşlı gözünü, çözüm savaş kaybetmeden özünü.
Saygılar Fuat Bonobo'ya. Ee, şimdi dinleyenlerin mest olduğu bir parça geliyor. Ne?
Günaydın günaydın. Güneşi yüzüne çal, hüzünü yıka. Şüpheli süzülen ay, ne oldu dün gece ne fark eder ki? Düzine şat müziğe dal, güzeli kap düzene bak. yirmi yediye girmek üzere mek. Tutarsa kimyalar, tamamsa feromonlar, ten uyumu ruh ikizi çalarsa telefonlar. Ne mutlu ki bu krizi yaşarsan hedef olma. Ve durum şu ki biriniz başlatır hegemonya. Dev gezegenler ardında parıldar evrenin varoşlarından arsızca. Plüton döner ekseninde farkında olup bitenin bu bir oyun aslında.
Ee, ve tabii ki koyu şey şişe inşah fanlarını da unutmadık. Hepsi benimki.
Sürgünde çenemesini çenesi çeker, sürçünce çetenesini bebesi keser. Cürmümle çetemesiniz hepinize tek sümsükler. Gürbüz rap. Yıl iki bin on üç üçün önümüzü mümkün rap. Kale kapılarını kırıp paralar parala gülene dalarını üstte. Sen otur kirpiye sür sürme. Net olur giyimine tüm cübbe. He he piramidin değil taşaklarımın gölgesinde gül züppe. Kendi kendini keyifle zehirle, yemeğinin öylesinde sülfürle. Çünkü ülfet biner üzerime gider üzerine yine düzenine gider özenine girer.
Yeah, hepsi benimki de bitti. E, altı özel track dinlediniz ama çok özel iki featuring track daha var. Nutkunuzu bıngıldağından tutacak diyorum. Şehinşah ve D J Artz iki bin on dört. DEEV!